Esnafa verilen erken emeklilik, mevcut emeklilik, prim gün şartları vesaire başlıklarıyla başlayalım mı?
Olur. Şimdi tabii meclisin gündemine gelecek yasalardan birisi bu olacak. Çalışma Bakanı da açıklamıştı 2026'nın ilk çeyreğinde hayata geçecek diye. Yasal düzenleme herhalde bu meclis açıldıktan sonra gündeme gelip o süreç başlayacak. Bu da şu, esnafın 9000 gün olan emeklilik prim şartı 7200 güne düşürülecek. Dolayısıyla meclisin ilk çıkartacağı yasalardan birisi bu olacak. 1 milyon esnafın faydalanacağı söyleniyor şu anda. Bunların içinde işte EYT'li olanlar var. Mesela EYT tarihinde ilk defa sigortalı olmuş, yani 8 Eylül 99'dan önce, ama 9000 günü tamamlayamamış. Ama 7200 güne çok yaklaşmış ya da doldurmuş birçok insan var. Onlar bir anda emekli olacaklar. 1800 gün daha para ödemekten ya da 5 yıl daha beklemekten kurtulmuş olacaklar. Dolayısıyla bunlar açısından baktığın zaman 5 yıl erken emeklilik olacak. Bu tarihten sonra ilk defa sigortalı olmuş olanlar açısından da yine 9000 günü tamamlamak şartı olmayacak. Onlar da yine 7200 günde emekli olacaklar. Tabii orada da yaş şartı var. EYT'li olanlarda yaş şartı yok. Dolayısıyla meclisin gündeminden birisi bu olacak. İkincisi bana göre çok daha önemli bir konu var. Tamamlayıcı emeklilik. Bu da yine bu yasama döneminde meclisin gündemine gelecek yasalardan birisi olacak. Tamamlayıcı emeklilikle milyonlarca çalışan açısından ikinci bir emekli maaşı yolu açılmış olacak. Dolayısıyla herkes şu anda otomatik katılım sisteminde 45 yaş altı var. Ama daha sonra bunlar zorunlu olacak ve herkes için ikinci bir maaş, ikinci bir emeklilik yolu açılacak. Böylece birçok insan Sosyal Güvenlik Kurumu öncesinde emeklilik imkanına kavuşmuş olacak. Diğer arkadaşlar az önce o tabloyu da verdiler. Diğer konuya da istersen girelim. Bu refah payı.
Gözünden kaçmadı Faruk abinin konuma önce girdiniz diyor. Hemen geldi, buyursunlar.
Refah payıyla ilgili bir tablomuz. Ben de şuradan açayım. Şimdi bu nedir diye merak eden izleyicilerimiz olabilir. Bu konu şu. Biliyorsun Ocak ayı için biz seninle...
Ben de kim bilir yine nereye koydum o kağıdı, değil mi? Siz buldunuz mu?
Bende kağıt yoktu. Kendin ol.
Hayır, telefonda buldunuz.
Evet.
Tamam.
Şimdi şöyle biliyorsun Ocak ayı yaklaşıyor. İşte bu cuma günü de enflasyon açıklanacak. 3 aylık enflasyon belli olacak. Dolayısıyla 6 aylık enflasyonla ilgili hesaplamalar başlamıştı. Nereden başladık? Biz orta vadeli programda %28,5'luk bir tahmin vardı yıl sonunda. Dolayısıyla ona göre bir hesaplama yaptık. Aşağı yukarı işte SSK Bağkur emeklisi için %11'lik bir 6 aylık enflasyon artışı ortaya çıktı. Ama memurlar ve memur emeklileri için %17'ye yakın bir artış söz konusu. Bu da onların %11'lik toplu sözleşme artışı artı 1000 lira artı Enflasyon farkı ile ilgili. Şimdi arada hangi tahmini alırsan al bir 6-6,5 puanlık bir fark oluşuyor. Bu fark kapanır mı sorusu çok soruluyor. Biz de biraz geçmişe bakarak cevaplayalım istedik. Mesela Ocak 2023'te memur emeklileri %16,48 zam alırken %13,52'lik bir refah payı eklenmiş ve %30'a yükseltilmişti. SSK Bağkur emeklisi 15,4 zam alırken onları da 14,6'lık bir refah payı eklenerek yine %30'la eşitlenmişti. Temmuz 2023'te yine %25'te eşitlenmişti. Orada da 17,55 artı 7,45'lik bir refah payı eklenmişti memur emeklilerine. SSK Bağkur emeklilerine 5,23'lük refah payı eklenmişti ve %25'te eşitlenmişti. Ocak 2024...
Çok özür dilerim. Bu sosyal medyadan sürekli ikimize sordukları da konu aynı zamanda.
Evet.
Hani bizim geçmiş bir yayınımızı hatırlatıp bu böyle değil aslında olmadı dedikleri konuyu şu an anlatıyorsunuz.
Evet. Şimdi ben tarih
Şu anda da yazıyorsunuz. En azından baştan sona bu cevabı vermiş olalım. Çünkü benim Twitter'ım hafta sonu durmadı.
Evet.
Yani bildirimlerin ardı arkası kesilmedi.
Şimdi orada tabii hep SSK'lılar bize eşitlendi denildi.
Evet, evet.
Netice itibariyle bir eşitleme söz konusu oluyor refah payı ile ilgili. Mesela Ocak 2024'te memur emeklileri %49,25 almış. SSK ve Bağkur emeklileri %37,57'lik zam almış. 11,68'lik bir puan eklenmiş SSK Bağkur'a ve memur emeklilerine eşitlenmiş %49,25. Evet, baktığın zaman çoğunlukla SSK emeklileri memurlara eşitlenmiş gibi görünse de memur emeklileri için de refah payının ödendiği işte Ocak 2023, Temmuz 2023 tarihlerini görüyoruz. Ocak 2024'ü tekrar alayım. Memur emeklileri %49,25 artış almışlar Ocak 2024'te. SSK Bağkur emeklisi 37,57'ye gelmiş ve onlara 11,68 eklenerek memur emeklilerine eşitlenmiş. Yine Temmuz 2024'e geldiğimizde de memur emeklileri 19,31 almış.
Evet.
SSK ve Bağkur emeklileri 24,73 fark oluşmuş burada, bir eşitleme söz konusu olmamış. Yani memur emeklileri SSK emeklilerine eşitlenmemiş. Ocak 2025'te de memur emeklileri 11,54 almış, SSK Bağkur emeklileri 15,75 almış. Burada da bir eşitleme olmamış. Son iki zam döneminde memur emeklileri daha az artış alırken bir eşitleme olmamış.
Evet.
Ama Bu Ocak 2026'da memur emeklilerinin 6,5 puanlık bir fazla farkı olmuş olacak SSK Bağkur'dan. Eşitleme olur mu? Geçmişe baktığımız zaman eşitleme uygulamaları birçoğunda olmuş. Bu senede olabilir ya da her iki kesime de bir refah payı eklenerek belki rakam daha da yukarı çıkabilir ya da hiç eşitleme olmayabilir. Yani 3 ihtimalli maç gibi söyledim ama geçmişteki uygulamalara bakarak.
Hı hı.
Dolayısıyla biz Ocak 2026'da %28,5'luk tahmine göre memur emeklileri %17'ye yakın, SSK Bağkur emeklileri de %11'e yakın artış alacak diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Aradaki fark kapanır mı onu da göreceğiz.
Peki. Şimdi detaylar geldikçe zaten meclis çalışmaya başladıkça bu başlıkları konuşuyor olacağız.
Evet.